Arkadaşlar selamlar. Uzun zaman olmuştu herkesle video çekmeyeli. Şimdi katlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz burada her gün bedava kasa açabiliyorsunuz. Daily Free'ye tıklayıp Get Free Bonus dediğinizde bedavadan bir kasa çeviriyorsunuz. Buradan C S G O itemi veya bakiyesi çıkıyor sizlere. Tam be item çıkıyordu ki maalesef çok düşük bir bakiye çıktı. Ayrıca siteye ilk kez giriyorsunuz da promo kodu yerine T B B yazarak sıfır nokta yetmiş centlik bir bedava bakiye kazanıp bedavadan kasa açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bakiye yatırdığınızda da yüzde on bonus veriyor. Harbinger kasasıyla devam edeceğiz. Açacağız bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Şöyle geliyorum abi. üç tane açıyorum. Bu kasayı ilk kez gördüm sitede. Zaten bayağıdır da video çekmiyorduk. Yeni kasalarda gelmiştir. Derken bir tane U S B key confirmed aldık. Umarım Factory New'dir. Hadi oğlum. doksan dolar geldi. Bunları satıyorum. Tekrar bir tane daha açıyorum üçlü. Bakalım bu sefer katlayabilecek miyiz? Zınk diye koyduk. Bundan da çok kötü. Yani altmış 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 verip bu kadar kötü itemler çıkması harbi yok lan. Oha. Oha beyler, Galil seksen dört dolar çıktı. Tamam okey. Ama bu kasayı artık bırakmamızın zamanı geldi. Çünkü full zarar ettik. Omega Point diye farklı bir kasa gördüm. Hemen bundan da bir açmak istiyorum. dört tane açıyoruz. Umarım güzel şeyler çıkartabiliriz. Buraya verdiğimiz para yüz dolar. Getirisi bize ne kadar olacak? Hep, hep birlikte göreceğiz. Bir tane Dragonfire geldi. Bir tane U S B geldi. Factory'ni oh be. elli dolar kar ettik arkadaşlar. Mashup U S B. StatTrak Factory New çıktı. Mis gibi oldu. İndirimli kasalara bakalım neler varmış. Mesela bakın arkadaşlar. Eldiven kasası indirimdeymiş. Hemen bir test edelim bakalım kar ettiriyor muymuş, ettirmiyor. üç tane açtık. Bayağı bir paramız gitti yani. Bakiyemizin yarısını da buna vermiş olduk. Umarım güzel eldivenler çıkartabiliriz bu üçlüden. yüz elli, yüz elli, yüz elli. Gerisi ne kadar? Çok kötü. Rezalet kötü. Bir daha da açmam bu eldiven. Hemen farklı kasalarla devam edelim. Bir de Min diye bir kasa var. O da otuz bir dolara düşmüş, otuz altı dolardan. Hemen bir dört tane açarak bunu da bir şans vermek istedim. Umarım buradan katlayabiliriz. Az önceden beri hiç katlayamadık ya. Tek bir kasadan katladık. Onun dışında bütün kasalar bizi batırdı. Bu arada bir tane eşya parçası geldi gördüğünüz gibi. Bundan bir tane daha çıkarırsak o itemi bedavaya alacağız. Ee, şu kasadan kar ettiğimiz bir tane daha açmak istiyorum. seksen üç şansla kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz anlamadım. seksen üç şansla zarar ediyormuşuz arkadaşlar. O yüzden o yüzde on yedilik şansı yakalamaya çalışacağız. Bir tane daha dört açtım. Umarım aynısı olmaz. Aha, iki tane Dragonfire geldi. Birisine Factory New desek diğeri çok da önemli değil. Çünkü savaş görmüş gibi aynen. Son bir tane açacağım bundan dörtlü. Eğer bundan da güzel bir şey çıkmazsa bu kasayı da burada bırakacağız. Bakiyemizin yarısı gitti. Hala güzel bir şey de çıkartamadık. E, gitmeye de devam ediyor. Point Desire geldi iki tane ama bunlar da kurtarmıyor maalesef. Bakiyemizin yarısını almış olduk. En çok açılan kasalardan şundan açmak istiyorum abi. Tüm paramı, tüm paramı neredeyse bu kasada bitireceğim. beş tane açıyorum. Bakalım pahalı bir item çıkartabilecek miyiz buradan? yüzde bir şansla inanılmaz kar ediyormuşuz. Öyle gösteriyor. Zınk. Hadi oğlum. üç yüz yirmi dolar geldi. Bu sefer dörtlü açacağım. Yine zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Derken yani Ucu ucuna olabilir ya bu sefer. yüz doksan yedi dolar yine zarar ettik. Üçlü açalım bari. Hani bakiyemizi bitirelim. Şunlardan bir tanesi çıksa çok tatlı olacak ama hala. İşte bu kadar. Son bakiye ile son kasadan bin dolar. bin dört yüz dolar. Oha beyler. Çıkan iteme bakın. Factory New StatTrak A W P Lightning Strike çıkardık. seksen beş dolar bakiyemiz kaldı. Gerçekten son bakiye ile mükemmel bir şey çıkardık. Bundan sonrası benim için hiç önemli değil. Rastgele kasalar açıp bakalım güzel mi çıkıyor, kötü mü çıkıyor. Hiç önemli değil artık. Dediğim gibi biz çıkarabileceğimiz en pahalı itemi çıkardık. yüzde bir şans bile yoktu arkadaşlar. Yani yüzde bir şansın onda biri şansımız vardı. Ve o item geldi sonunda. Ulan son bakiyeyle gelmese harbiden fena batmış olacaktık. Allah'a şükür geldi yani o da. Neyse bu kasalardan da battık gibi gözüküyor. elli sekiz dolar bakiye kaldı. Son bir üç tane açalım. Bu videoyu da burada bitirelim. Zınk. Oha üç tane Bullet Queen geldi. Kar ettirebilir bu arada. Zınk. Ettirmedi. Sağlık olsun. Dediğim gibi arkadaşlar F B kodumu kullanarak bedava yetmiş sent bakiye kazanıp bakiye yüklediğinizde de yüzde on bonus alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.